Selam millet, bugün size Smart Screen e, olayını göstereceğim. Smart Screen nasıl kapatacağız bunu göstereceğim. Basit kısa bir çözümü var. beş dakika, bir dakikalık video falan olabilir büyük ihtimal. İzleyin şimdi. Bir tane oyun diyoruz. Valorant. Tıklıyorum. Ücretsiz oyuna oturum aç dedim. Şuraya şifremi yazıyorum bir dakika. Şimdi atacak beni abi buraya. Burada indireceğim. Bu herhangi bir oyun olabilir. Aldığınız tüm oyunlarda olabilir. Ee, bu size kalmış yani. Ben göstereceğim. Büyük ihtimal işinize de yarar. Kendim çalışıp bulmuştum bunu da. Bakmıştım. Ee, üç dakika diyor. Ee, dolsun. Ben tekrardan geleceğim. Görüşürüz. Evet millet, tekrardan selam. Geldim. Şimdi zaten ben oyunu indirecektim. O yüzden koydum oraya. Buraya tıklıyorum. İndirenler Valorant attım buraya abi. Tıklıyorum buna. Böyle bir hata veriyor. Smart Screen şu anda ulaşamıyor. Yani bu hatayı alıyorsanız şunu yapmanız gerekiyor. Çok basit bir çözümü var. Tıklıyorsunuz abi. Özellikler diyorsunuz. Şu kısımda bakın. Engellemeyi kaldır. Tıklıyorsunuz buna. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Sonra atın, yenile atın veyahut da atmayın, size kalmış. Tıklıyorsunuz abi buna. Gördüğünüz üzere halloluyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, böyle kendim bulduğum ve kendim üzerinde uğraştığım hata çözümlerini sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.